Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Abdülhamit Han'ın kabrini ziyaret etmek istiyorum. Kabir ziyaretinden önce Beylerbeyi Sarayı'na gelmek istedim. Çünkü Abdülhamit Han bu sarayda vefat etti. Sarayın sahile açılan kapısının hemen önündeyiz. Orayı da göstermiş olalım. Sarayın bahçesine girelim. Abdülhamit Han burada 6 yıl hapis kaldı. 3 yıl Selanik sürgününden sonra tekrar Beylerbeyi Sarayı'na gelen Abdülhamit Han 6 yıl burada hapis kaldıktan sonra 1918 yılında 10 Şubat 1918 bir pazar günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu bu sarayda. O yüzden bu sarayı ziyaret etmenin kabir ziyareti öncesi anlamlı olacağına inandım. O yüzden şu an sarayın bahçesindeyiz. Günde bir defa bahçeye çıkma hakkı vardı Abdülhamit Han'ın. O bahçe işte bu bahçe. Hemen 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün altında, dibinde saray. Üsküdar'a 5-10 dakika sürüyor. Çok yakın. İsteyen arkadaşlar gelebilir. Burayı ziyaret edebilir. Beylerbeyi Sarayı'ndan Üsküdar'a geldik arkadaşlar. Üsküdar meydandayız. Mihrimah Sultan Camii'nin hemen karşısındayız. Buradan vapurla karşıya geçeceğiz. Şöyle göstereyim, daha da anlaşılır olsun. Üsküdar iskelesi var hemen arkamızda. Oradan Eminönü vapuruna binip tarihi yarımadaya geçeceğiz. Abdülhamit Han'ın kabrine doğru ilerliyoruz. Hava da çok güzel. Hava güzel olduğu için İstanbul bugün çok kalabalık. Üsküdar iskelesinden vapura bineceğiz. Arkadaşlar Eminönü vapuruna bindik. Tarihi yarımadaya doğru yol alıyoruz. Martılar da bizimle beraber. Hava çok güzel. Hemen karşımızda Topkapı Sarayı, Ayasofya'yı da görüyoruz. Abdülhamit Han'ın kabrine doğru ilerlerken martılar bize eşlik ediyor bu arada. Birazdan Eminönü'nden inip Abdülhamit Han'ın kabrine doğru yürümeye başlayacağız. Arkadaşlar Eminönü vapurundan indik. Şu an Eminönü'ndeyiz. Buradan tarihi yarımadaya yürüyeceğiz. Nereden yürüyeceğiz? Tramvay yolundan tabii ki. Gülhane Parkı'nın hemen yanından usul usul yürüyeceğiz. Abdülhamit Han'ın kabrine çok az kaldı.
Gelmek isteyenler için yeniden tarif edeyim. Anadolu yakasında oturanlar Üsküdar'dan ya da Kadıköy'den Eminönü'ne gelsin. Buradan Sultanahmet Meydanı'na doğru yürüyerek ya da tramvayla geçebilirler. Oldukça kolay bir yerde ama Abdülhamit'in kabrine giderken Ayasofya'ya açılan bir sokağa denk geldik. Daracık bir sokak. Şöyle göstereyim. Eminönü'nden yukarı çıkarken Babıali'den burası denk geldi. Çok güzel bir sokak. Sultanahmet Meydanı'na geldik arkadaşlar. Hemen Ayasofya'nın yanındayız. Tramvay yolundan devam ettik. Ayasofya'ya doğru çıktık. Bugün Ayasofya'ya uğrayamayacağız. Daha doğrusu kabir ziyaretinden sonra uğrayacağız. Abdülhamit'in kabristanı Beyazıt'a ilerleyen yolun hemen sağında kalıyor. Sultanahmet Meydanı'nın hemen yanındayız. Tramvay yolundan devam edeceğiz kabre ulaşmak için. Takibe devam. Sultanahmet Meydanı'nın 150 metre, 200 metre ilerisinde sağ tarafta kalıyor Abdülhamit'in kabri. Sol taraf Sultanahmet Meydanı. Tramvay yolu ve burası aslında divan yolu diye geçiyor. Eski Osmanlı'da protokol yolu olarak adlandırılıyor. Yukarı doğru devam edelim. Bir 10 dakika falan yürüyeceğiz. Abdülhamit'in kabrini bu şekilde ziyaret etmemin nedenlerinden biri de Ulu Hakan'ın kabrinin pek biliniyor olmaması. Yani insanlar İstanbul'u geziyor, Eminönü'nü, Sultanahmet'i, Ayasofya'yı geziyor ama az yukarıda 150 metre ileride Abdülhamit'in kabrinin olduğunu bilmiyor insanlar. Onu göstermek istiyorum çünkü belki yüzlerce kez önünden geçtik. Yolun karşı tarafına geçtim. Kabristan'ı daha iyi görebilmek için. Yani 3-4 dakika yürüdüm. Ben videoyu kestim. Çok uzamasın diye, başınız ağrımasın diye. Hemen ileride sağ tarafta Sultanahmet Meydanı. 100 metre bile yok. Süleymaniye'ye giden yolun hemen yan tarafı Türk Ocağı diye geçiyor burası. Beyazıt'a varmadan ileride Çemberlitaş var. Hemen sağ tarafta. Daha net görün diye yolun karşısına geçtim. Abdülhamit Han'ın kabristanı bu Türk Ocağı'nın içerisinde.
Devam edelim. İnsanlar gelip geçiyor. Ama orada Abdülhamit Han'ın, Ulu Hakan'ın yattığını kimse bilmiyor ya da çoğu insan bilmiyor. Bilen tabii ki biliyor ama emin olun %90'ı bilmiyor. Şu hemen karşımda gördüğünüz türbe Abdülhamit Han'ın yattığı kabristan. Kapısı da buradan. Bu şekilde tabelası var. Burası Türk Ocağı. İşte Ziya Gökalp, Süleyman Numan Paşa da hepsi burada. Kabir ziyareti olduğu için biraz sessiz olacağız arkadaşlar. Son yüzyılda vefat eden şehzadeler de burada. Ulu Hakan'ın yanına doğru ilerliyoruz. Evet, bugün cumartesi, biraz yoğun bir gün. Bismillahirrahmanirrahim. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Şöyle. Abdülhamit Han'ın kabri sol tarafta en baştaki.
Dibe doğru geçin bakın, aşağıda büyük yazılar okuyor.
Sultan II. Mahmut Abdülhamit'in dedesi. Şu orta kısımda yatan Sultan Abdülhamit Han'ın kabri. İşte burada. Mekanı göstereyim size. Bu mekan niyedir bilmiyorum. Biraz karanlık bırakılmış. Diğer türbelere nazaran biraz daha sanki bakımsız gibi.
90, 90, 77, 86, 14.